T dokuz yüz yirmi buna basıyorum.
Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Alo, seslenme bir iki bir iki. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ay, ses deneme bir iki. Alo, ses deneme bir iki bir iki. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kanka şimdi ben buradan nasıl yayına geçeceğim ya? Diğer taraftan. Acaba bunu nasıl yapacaktık bunu bilmiyorum ki. Ses deneme bir iki. Dur şunun sesini kısayım da. Daha buradan geçeyim bakayım bir de. Seyit Pro hoş geldin reis. Ne yapıyorsun? Keyifler nasıl? Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
İyi vallahi, nasıl olsun Seyit Pro kardeşim, kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Yeni mikrofon falan.
Hoş geldiniz.
<clears throat> İbo şimdi ben buradan nasıl YouTube hesabına ba- bakacağım? İşte bir dakika, bu nasıl olacak ya? Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de iyi valla, nasıl olsun reis. Uğraşmacaya devam. İşte keyifler yerinde, gıcırında. Dostlarla muhabbet, sohbet, hasbihal etmeye devam. Hoş geldin, sefalar getirdin kardeşim. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Ben şimdi bunu ne yapmam lazım?
Aynen buldum. Anladım, tamam tamam buldum tamam.
Aynen buldum.
Arkadaşlar hoş geldiniz, nasılsınız?
Anladım, tamam tamam buldum tamam.
Harbi buldum yani.
Aynen buldum.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Keyifler
Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Anladım, tamam tamam buldum tamam. Harbi buldum yani.
Ses nereden geliyor ya?
Aynen buldum. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Keyifler hoş geldiniz. Nasılsınız? Tamam tamam buldum tamam.
Abi bu ses böyle gelmemesi lazım ya. Birinin sesini kısmamız lazım bizim.
Ses nereden geliyor ya? Aynen buldum. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Keyifler hoş geldiniz. Nasılsınız? Tamam tamam. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Keyifler hoş geldiniz.
Telefonların sesi komple kapalı reis. Telefonların sesi komple kapalı. Telefondan gelme şansı yok yani. Acaba telefonlar yaklaştırınca mı oluyor acaba ya bir türlü? Hepsi yanımda ya telefonların.
Telefonların sesi komple kapalı reis.
Aa bak şimdi düzeldi herhalde.
Telefonların sesi komple kapalı. Telefondan gelme şansı yok yani.
Acaba telefonlar yaklaştırınca mı oluyor acaba ya bir türlü? Hepsi yanımda ya telefonlar. Telefonların sesi komple kapalı reis. Ha bak şimdi düzeldi herhalde. Mehmet iyi vallahi kardeşim, nasıl olsun? Senin sormalı, sen ne yapıyorsun? Keyfin nasıl? Nasıl gidiyor efendim? Acaba telefonlar yaklaştırınca mı oluyor acaba ya bir türlü? Hepsi yanımda ya telefonlar. Telefonların sesi komple kapalı reis. Ha bak şimdi düzeldi herhalde. Ben neredeyim? Ne iş yapıyorum hiç? Bu bana hiç sarmadı ama neyse. Mehmet iyi vallahi kardeşim, nasıl olsun? Senin sormalı, sen ne yapıyorsun? Keyfin nasıl? Nasıl gidiyor efendim? Acaba telefonlar yaklaştırınca mı oluyor acaba ya? Bir türlü? Hepsi yanımda ya telefonlar. Telefonların sesi komple kapalı reis. Ha bak şimdi düzeldi herhalde. Ben neredeyim? Ne iş yapıyorum hiç? Bu bana hiç sarmadı ama neyse. Mehmet iyi vallahi kardeşim, nasıl olsun? Senin sormalı, sen ne yapıyorsun? Keyfin nasıl? Nasıl gidiyor efendim? Acaba telefonlar yaklaştırınca mı oluyor acaba ya? Bir türlü? Hepsi yanımda ya telefonlar. Telefonların sesi komple kapalı reis. Ne iş yapıyorum hiç? Bu bana hiç sarmadı ama neyse. Çok iyi kardeşim tatil yapıyorsan. Ben Çok iyi kardeşim tatil yapıyorsan. Ya ben bunu niye? Ben Chat kimler burada bakalım, hadi görelim kimler burada. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Chat kimler burada bakalım, hadi görelim kimler burada. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Mehmetciğim şimdi ben e, bu deneme yayını olduğu için o şekilde açtım. Bir bakayım yapabilecek miyim diye.
Chat kimler burada bakalım, hadi görelim kimler burada. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Mehmetciğim şimdi ben e, bu deneme yayını olduğu için o şekilde açtım. Bir bakayım yapabilecek miyim diye.
Yeni gelenler efendim hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz nasıl? Sağlığınız sıhhatiniz yerinde inşallah.
Mehmetciğim şimdi ben e, bu deneme yayını olduğu için o şekilde açtım. Yapabilecek miyim diye. Yeni gelenler efendim hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz nasıl? Sağlığınız sıhhatiniz yerinde inşallah.
Arkadaşlar.
Teşekkür ederim Ebru. Arkadaşlar.
Tamamcığım Seyit, görüşürüz kardeşim. Kendine çok iyi bak. Ben de şimdi yayını kapatacağım da bir şunu bir tekrar bir ayarlama yapmam lazım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamamcığım Seyit, görüşürüz kardeşim. Kendine çok iyi bak. Ben de şimdi yayını kapatacağım da bir şuna bir tekrar bir ayarlama yapmam lazım.